Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çiçekli lacivert cenk yazmamın üzerine görmüş olduğunuz renklerdeki iplerimi kullanarak güzel bir modelin daha yapılışını sizlere anlatmaya çalışacağım. İnşallah sizlerin de beğeneceği güzel bir model olacak. Hemen hatırlatmalarımı yapıp modelin yapılışına geçeceğim. Kanalıma abone olmadan izleyenler varsa öncelikle abone olup yandaki zil sesinden üsttekini tüm olarak aktif ederseniz paylaştığım iğne oyası modellerimi sizler de kaçırmadan izlemiş olursunuz. Emeğime de destek olmak için videomun altındaki beğeni butonuna basarak ve yorumlara düşüncelerinizi paylaşarak bana destekte bulunursanız çok sevinirim. Destek veren herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ve hiç bekletmeden hemen bugünkü modelimizin yapılışına geçiyorum. Ön hazırlık olarak zürafamı hazırladım. Şimdi üzerine yine yeşil ipimi kullanacağım. Zürafamın üzerine ipimi koydum. İğnemi de zürafadan takarak şöyle sıfırladım. Zürafa yapıyorum. Başında 3 tane zürafa yaptım. Şimdi ikincisinden geriye geleceğim. Buradan yanındakine geçiyorum. Buraya küçük kayalar yapıyoruz. En üsttekinin de içerisine bir tane pırpır yapıyorum. Şöyle bir kaya oluşturdum. Öndeki zürafaya düz ve gergin olarak indirip yine buraya 1, 2 ve 3 tane zürafa yapacağım. İkincisinden geri gelerek kalan zürafamızın ortasına düğüm atıyoruz. Yukarıya alıp bunun içine de bir tane pırpır yaparak buradan düz bir şekilde indirdim. Başlangıcı olduğu için bana 2 tane yeterli. Şimdi arasına zürafa yapıyorum modelim için. 10 tane zürafa yapacağım.
5 oldu. 7, 8, 9 ve 10. Bu 10 tane zürafa arasında kalacak. Şimdi bunun yanına 3 tane de şura için 2 tane pardon zürafa yapıyorum. Toplamda 12 zürafa olmuş olacak. Bu iki zürafadan geri gelip yine küçük bir kaya yapıyoruz. İçerisine de pırpırımı yapıyorum. Kendi dibine inip şöyle modelimizin kalan kısmını bu şekilde devam ettireceğim. Hemen hazırlayalım ve üzerinin modelini koymaya başlayalım. Şöyle modelimizin alt kısmını hazırladım. Şu arada 10 tane zürafam vardı. Şimdi tam ortasından tutturuyorum. 3, 4 ve 5 bu taraftan da aynı şekilde 5.'ye geliyor. <clears throat> Yandakine de batarak bir tane küçük bir yuva oluşturacağım. İçine de bir tane boş düğüm atıyorum. Şimdi zürafa yapalım. 2 tane zürafa ile başlıyoruz. Baştakine geri geliyoruz. Buradan içine batıyorum. Arttırma yapıyorum. Aynı zürafaya yine battım. Yanındakine geçtim. 2, yine aynı zürafaya hem başta hem de sonda batıyoruz. Ve 3 oldu. 5 olana kadar artıracağım. Yine karşıya aldım. Burada aynı zürafaya tekrar batıyorum.
4 oldu. Son bir sıra daha artıralım. Ve burada 5 tane zürafam oluşturdum. Şimdi burada bunu kesiyorum. Sarı renk ipimi alıp şöyle yine tam orta kısımdan bir tanesini boş bırakarak bir yuva oluşturacağım. Yuvamız çok küçük olmasın. Şöyle karşıdan yanındakine de batıyorum. Şöyle bir yuva oluşturdum. Şimdi içine bir tane düğüm atıyorum. 10 tane de orta büyüklüklere yakın, şöyle çok fazla büyük yapmadan 10 tane pırpır yapacağız. 8, 9 ve bir tane daha yapayım. 10'a tamamlıyorum. Bunu da kesiyoruz. Sarıyla işim kalmadığından. Şöyle. Burada da biraz krem ip kullanacağım. Şöyle bobinim çok büyük bir boyun olduğu için onu oraya koymadım.
Şöyle pırpırlarımızı açalım ki arada kaybolan olmasın. Şimdi ipimi şu maviyle olan baştaki zürafadan buraya bir tutturacağız önce. İkişer düğüm atarak ipimin ucunu da sıfırladım ve düğümümü atıyorum. Tekrardan bir düğüm atayım. Şöyle buradan sonra yanındaki ilk pırpıra şöyle zürafa yaparak geçiş yapıyorum. Aralarına küçük zürafalar yapıyorum. Son olarak yine şuradaki zürafaya geçiyorum. Şöyle her birini bağladık. Sonuncusuna tekrar battım. Ve buraya bir tane pırpır yapıyorum. Yanındakine geçtim. Şimdi her bir sıraya pırpırlar yapacağım. Şöyle. Tekrar yanındaki zürafaya geçerek yine her birinin üzerine pırpırlar yapıp sona kadar getiriyoruz. Kısmı başa kadar getireyim. Şöyle getirdikten sonra üzerinin yapılışına geçelim. Pırpırlarımı başa kadar getirdim. Buradan sonra tekrar altta kullandığım mavi ipimi alıp şu aradaki geçiş yaptığım zürafamdan tutturuyorum. İçerisine bir tane pırpır yapıyorum. Yine kremle yaptığım boyutlarda biraz daha küçülttüm.
Ve buradan ipimi arkadan yürüterek yine şu aradakine batıyorum. Buraya da tekrar pırpır yapıyorum. Şöyle yine aynı şekilde pırpırlarımı tamamlayarak sonuna kadar geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bugünkü modelimi tamamladım. Gerçekten çok gösterişli duran bir model oldu. Modelimi beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, yorumlara da düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Beğenip yapmak isteyen arkadaşlarımız olursa onlara da şimdiden kolaylıklar diliyorum. Ben çok beğendim modelimizi. İnşallah sizler de beğenip yapmak istersiniz. Diğer rengimiz de çok tatlı oldu. Beğenerek ve abone olarak destekte bulunursanız da çok sevinirim. Destekleyen herkese de şimdiden teşekkür ediyorum. Bir sonraki yepyeni bir videomda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.